Ekmekte yeni tarife açıklandı. Buna göre çarşı ekmeğinde gram iki yüz kırka çıkarken fiyatı da iki lira oldu. Ekmeğin gramaj ve fiyatına yapılan güncelleme ile ilgili açıklama Kütahya Fırıncılar Odası Başkanı Murat Duran'dan geldi. Duran son günlerde gelen zamlardan sonra bu kararı aldıklarını söyledi.
Şimdi sonki gelen un zamları, doğalgaz ve elektrik zamlarından dolayı ekmeğe yeni bir güncelleme yapmak zorunda kaldık. Bununla ilgili de iki yüz kırk gram ekmeğimiz, çarşı ekmeğimiz iki lira, yedi yüz seksen gram ev ekmeği dediğimiz yöresel ekmeğimiz de altı buçuk liraya çıktı. Yani kilogramı tamamı sekiz yüz otuz üçe geldi.
sekiz Temmuz Perşembe günü itibarıyla yeni tarifeye geçildiğini belirten Başkan Duran, ekmeğe gelen zammın gramaj artırımıyla yirmi kuruş olduğunu kaydetti.
elli kuruşluk bir zam gibi gözüküyor ama e, burada otuz gramlık bir fark var. E, Gelen zam yirmi kuruşluk bir zam. E, Şu anda da bu şekilde dünden itibaren geçmiş bulunuyoruz. Şu ana kadar halkımızdan bir tepki almadık. Çünkü biliyorsunuz ki yılbaşında bu iki lira fiyatı e, yılbaşından itibaren geçerliydi. E, Belediye başkanımızdaki görüşmelerimiz sonucunda e, bunu bir taşıyabildiğimiz kadar devam edelim dedik. Yılbaşında e, biz bir buçuğa devam ettik. E, Bundan dolayı halkımız zaten bunu az çok biliyordu yılbaşından itibaren. Bundan dolayı çok fazla tepki almadık.
Simit poğaça gruplarında zam uygulanmadı, serbest piyasa ekonomisi nedeniyle farklı fiyatlar ortaya çıkabilir.
Simit poğaça grubunda herhangi bir zam talebimiz şu anda yok. Ee, oradan da bir talep, yani o gruplarımızdan da bir talep gelmediği için e, onda da aynı şekilde e, elimizden geldiği kadar, dayanabildiğimiz kadar dayanmaya devam edeceğiz. Yalnız ekmekle ilgili olan diğer tüm gruplarımızda aynı şekilde aynı oranda zam var. Serbest piyasa ekonomisi olduğu için e, şu anda halk ekmek mesela bir buçuk lira. Halk ekmek e, büfelerinde. E, ucuz ekmek isteyen e, insanlarımız e, oradan da e, talep edebilirler. E, diğer ekmeklerde de tabii ki herkes kendi fiyatını kendi belirleyebiliyor.